Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız arkadaşlar. Yalnız ben dün video çekmedim çünkü normalde çekmiştim, telif hakkı falan ama telif yemişti, konuşmayı unuttum bir anda. Telif yememişti, yiyecekti. Neyse arkadaşlar, dün çektiğim videoda falan filan çıkarttım, görmeniz lazımdı. Forvet'te Ronaldo, Mbappe. Zaten bunu biliyorsunuzdur yani. Günlük ödüllerde veriyordu. Günlük ödüller, bir de yedeklerde şu şekilde şey var. Frank Ribery, yuppi. Ay yedekleri koy. Bir de şu ofansif orta saha var. Yuppi. Neyse koy şunu yedeğe. Başka yok. Kapat. Hadi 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 maça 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 maça. E-Futbol Ligi. E-Futbol Ligi PvP kategorisi neyse. Mevcut puan 21. What the he, neyse. Real Madrid takımıyım ama profil fotoğrafım Messi. Hem de kramponu öpen Messi. Yine Barcelona ile eşleştik. Bakalım neler olacak. İnşallah editlik video olur. Çünkü iyi bir şey bekliyorum. Hadi hemen maça geçelim. Hadi. Ronaldo. Ronaldo. Aa, ama arkadaşlar editte işte Messi edit falan yapmıştım. Ronaldo edit falan yapmıştım da neyse. Hemen atak. At golü. Mbappe. At şutu. Ne yapıyorsun Foden? Abi ne yapıyorsun? Neyse. Kaptırdın. Attın pası. Yaptın. Vurdun. Uy! Arkadaşlar ben neyim ya? Ben neyim ya? Messi. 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 Arkadaşlar bunu editlemeyeceğim. Neredeyse aynısını editledim çünkü. Of ya, bunu yapmaz mıyım? Bunu editlerim. Sevinç çünkü. Sevinç. Sevinç. Su. Suy. Bir de Ronaldo yapsın. O da suyu çeksin. 10 numara editlik video. <laughs> Hay alamadın ya o topu. Neyse. At şu arapasını. Messi'ye demiştim. Neyse at. Hadi Messi. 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 At. Aha! Abi. Abi. Abi direği sıyırdı.
Direği yaladım. Neyse. Messi sağ kanattan nereye geliyor terbiyesiz. Neyse. Yap şu baskıyı. Heh. At pasını. VS'de arkadaşım beni VS'ye çağırmıştır. O sırada benim oynayış şekli. Hayırdır? Al bakayım bak izle izle. Az izle izle. At golü. Abi ya. Messi'yi attırayım dedim. Attıramadım. <laughs> Neyse. Baskı, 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 baskı. Baskı. Hadi. Bu sefer bak öyle oynayacağım. Az önceki şey yaptığım gibi. Hadi. Abi ya çok kötü pas. Yani ara pas. Neyse hadi. At ara pasını. Çok güzel pas. Tekrar. At pasını. Gol! Mbappe! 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 Çok iyi. Hadi be Ronaldo, sen de bir gol at. Foul mü? Abi ya. Yap şu foul. Aha. At. Ya abi. Şunu düzgün yapın ya. Hadi be Ronaldo. Haydi Ronaldo. Haydi Ronaldo. Haydi. Yap baskıyı. Lan yapsana ha. At ara pasını. Şimdi tekrar ara pası. Offside. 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 Bence değil. <laughs> Şaka şaka. Neyse hemen kullan hadi offside'ını. Hadi. Uzun oynadı. Attı ara pasını. Tekrar attı. Ah be, geçmedi. Hadi. Baskı. Hadi. Kapat. Hadi. Mbappe kaydı, penaltı olsun. Mbappe kaydı da son anda. Kim gördü bilmiyorum. Ne oldu lan? Offside sandım ha. Ne offside'ı ben de bilmiyorum. Neyse hadi. Ne ilk yarı? 2-0 mı? Oğlum bu maksimum 4 olur o zaman. Ya da 5 falan. At arabası. Uy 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 Mbappe. Ah be. Ama çok iyiydi ya. Neyse.
Helal. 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 Helal Ronaldo. Gol sevinci. Uf. Baba Piro. Baba Piro ro ro ro. Baba Piro ro ro ro. Baba Piro ro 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 ro. Baba Piro ne? Oğlum ben ne diyorum ya? Uf, Ronaldo'ya bak ya. Neler yapıyorsun Ronaldo? Hala gençmiş. Vurdu uzaktan. Abi. Offside. Ben şut çekmiştim ama. Lan ben şut çektim. Lan bu pas mı? Ben şut çektim. Dobay dobay. Dobay dobay. Hadi be. Hadi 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 hadi. Come on, come on. 3-0. Çeviririz. Çeviririz. Hadi. İşte bu. Yap ara pasını. Ronaldo attın golü. Çek suyu. Ay şey taraftarlara ya. Uy. <laughs> Çok iyi gol sevinci. <laughs> Tekrar Ronaldo geldi, vurdu. Suyu çek. Suyu sakin. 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 Sakinlik. Kaç kaç oldu? 5-0. Ronaldo hat-trick yaptı mı ya? Bilmiyorum. Neyse hadi. Herhalde 2 golü var. Birazdan hat-trick yapar. At arapasını. Geldi hat-trick. Gol sevinci. Ronaldo sü. Lan 4 golü varmış o. 4. golünü attı. Abi nesin be Ronaldo. 6-0. Bence bir 7. atarım bir de biter. Hadi. Al şu topu. Ha. Çık. Atağa çık. Offside. Offside aynen. Yo oğlum 2 tane atarım lan ben, bir tane ne? Daha 76. dakikaymış.
Yalnız Ronaldo'ya 5. golü attırmam lazım benim. Attırır mıyım? Bence attırırım birader. Neyse hadi. Birader. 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 Yap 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 yap. Abi ay şutunu. <clears throat> Sesim kısılmış lan. Neyse. Heh şöyle. Lan. Heh at arabasını. Mbappe, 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 Mbappe. Lan. Ronaldo uzaktan gelir mi? Ronaldo Bey, Ronaldo Bey. Ronaldo. Ah be, gol olsaydı çok iyi olurdu. Hadi ya, Ronaldo, bir tane gol atalım oğlum. Dakika 76 6'ydı. Şimdi 88 oldu. Hadi. Hadi. Lan 96. At şu pası Ronaldo. Neyse ya, at şu gitsin. Gol ye. Lan. Uy. Bu da kapak olsun. Ben bu videoyu editlemezsem Abi oğlum Mbappe sen ne yaptın lan? <laughs> Ama yapması çok iyiydi. Sus yapması çok iyiydi. Hoşuma gitti var ya. Oha ne oldu? Avantaj yani. Al kankacığım. Ve maç bitti. Yay! Düt düt düt. Maç bitti. 7-0 yine yendim. Sonsuz döngüye girdi. Herhalde hep yeneceğim. Neyse. Yine iyiydi maç. Ama bak gol sevinçleri bayağı iyiydi ha. Bayağı iyiydi. Gol sevinçleri hoşuma gitti bayağı. Neyse arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.